Belediye Başkanı Selahattin Ekicioğlu Miraç Kandili mesajı yayınladı. Belediye Başkanımız Selahattin Ekicioğlu, 27 Şubat 2022 Pazar günü kutlanacak olan Miraç Kandili ile ilgili olarak yaptığı açıklamada şunları ifade etti. Kandiller dualarımızın kabul edildiği günlerdir. Güzel ülkemizde artık huzura, sakinleşmeye, normalleşmeye ihtiyaç var. Ama ne yazık ki günümüzde kimi hırslar hoşgörünün önüne geçmiş, haksızlık, hukuksuzluk, yoksulluk ve zulüm artmıştır. Bu ortamda gönülleri yumuşatan, kardeşliği, dostluğu pekiştiren Miraç Kandili'ni idrak ediyoruz. Bu mübarek gecenin ülkemizin, insanımızın, İslam dünyasının ve insanlığın huzuruna, barışına, mutluluğuna vesile olmasını diliyor, tüm halkımızın ve İslam aleminin Miraç Kandilini kutluyor, sağlık ve esenlik dileklerimle, sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum.